Merhaba değerli dostlar. Ünlü Fransız yazar Balzac demiş ki, sanat ve sanatçı yaşamı, doğayı insanlara taklit etmemeli, onu anlatmalı. Gerçekten de böyle değil midir? Sanatçılar hayatın adeta gizlenmiş gerçeklerini bütün insanlığa anlatırlar. Mesela Kütahyalı sanatçımız merhum Ahmet Hisarlı'yı düşünün. Sizlerin iç dünyasını tüm aleme türküleriyle anlatmadı mı? Bugün de merhum sanatçımız Ahmet Hisarlı'yı rahmetle anmak istedim ve bir Kütahyalı'nın büyük şehre, gurbete bakış açısını en iyi anlatan türkülerinden biri olan A İstanbul türküsünü birlikte söyleyelim istedim. Şunu da belirtmeden geçmek istemem. Bir türküyü söylemeniz için illaki bir enstrümana veya güzel bir sese ihtiyacınız yoktur. Asıl önemli olan duygudur. Bir türküyü söyleyebilmeniz için en önemli olgu duygudur. Eğer o duyguyu verebilirseniz o türküyü adeta karşınızdakilere yaşatırsınız. O halde gelin hep birlikte Üstad Ahmet Hisarlı'ya ait A İstanbul türküsünü o dönemlerde yokluk içinde Kütahya'da yaşayan bir insan olduğunuzu düşünerek söyleyin. Sesime kulak verin, sesime eşlik edin ve bırakın duygular konuşsun.
Ay İstanbul beyim aman, sen bir han mısın? Varan yiğitleri de beyler aman, yudan sen misin? Gelinleri yarsız koyan bir tanem sen misin? Gidip de gelmeyen de beyler aman, yari ben neyleyim? Vakitsiz açılan da beyler aman, gülü ben neyleyim?
Şimdi anladınız değil mi değerli dostlar o duyguyu? Ahmet Hisarlı Üstadımızın bizlere vermek istediği o hissi. Nasıl da anlatmış bir Kütahyalı insanın İstanbul'a bakışını duygularıyla. İşte sanatçılar ilini, töresini, duygusunu başka başka yollarla cümle aleme duyurandır. Bu arada yeri gelmişken bir yanlışlığı da düzeltmeyi kendime bir borç biliyorum değerli dostlar. Belki çoğu Kütahyalı'nın Üstad Ahmet Hisarlı'ya ait olduğunu düşündüğü bu ev aslında Ahmet Hisarlı'ya ait değildir.
Sanırım bin dokuz yüz altmış yıllarında bir müddet burada bir dükkan kiralamış ve dükkan çalıştırmıştır. Bildiğim budur. Ayrıca da üzerinde bulunmuş olduğumuz Ahmet Hisarlı Caddesi'nde de merhum sanatçımız Ahmet Hisarlı'ya ait hiçbir mülkiyet yoktur. Kütahya'mızın yetiştirdiği sanatçılarımızdan Osman Eriş ağabeyimle buralarda yapmış olduğum bir söyleşi sırasında bu konunun bahsi geçmişti. Kendisi de Üstad Ahmet Hisarlı'nın oğlu değerli sanatçımız Mustafa Hisarlı Beyefendi'yi de bizzat arayarak bunu teyit etti. Ayrıca buradan her iki sanatçımıza da sizler adına selamlarımızı yollayalım. Ki onlar da şu anda İstanbul'da ikamet ettiklerinden üstadımızın bu güzel İstanbul türküsünün duygusu tamamlanmış olsun. Evet değerli dostlar, bugün de Kütahya'mıza ait bir derde buluşmuş olduk ve ortak bir duygu denizinde hep beraber yüzmüş olduk. Daha nice güzelliklerde buluşmak dileğimle hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Esen kalın efendim.